bunu sen istedin Kartal. Sen istedin. <laughs> Yerlerini biliyorum. Eyvah. Beni aradığına göre dediklerimde haklı çıktım. Kes. Nerede olduklarını sana söyleyeceğim. Sen de gelip kızı öldüreceksin. Ha şöyle, ne dedim ben sana? Bizi iyi anlaşacağız. Eğer kartalın kılına zarar gelirse... ...senin parçanı bile bulamazlar. Taht mücadelesine girmişim. Çeriği temizlemeden senin aşiretini karşıma alır mıyım? Birbirimizi anladık sanırım. Hı? Kızı orada öldür. Eğer benim bu işte bir ilgim olduğu ortaya çıkarsa seni öldürürüm. Eyvallah. Ona da tamam. Kartalı yollar. Alpanların başına geçmeni sağlayacağım. Sen de İstanbul'dan bizim def olup gitmemizi izleyeceksin. Senin kayınbiraderin olduğun için şükrediyorum. Allah herkese senin gibi bir gelin nasip etsin. At konumu. Ben kardeşim göstereceğim sana. Eğer daha önceki söylediklerine samimiysen... ...ondan af Yardım edeceksin. Ahmet'imi sen mi bıçakları... Evimize girdin, intikamın için. Abimi öldürmeye çalıştın. Çok istedim. Adaleti sağlamayı çok istedim. Ama yapamadım. Yaptın? Evet. Yapamadım. Kuzeyi düşündüm, Selin'i düşündüm. Kendi babasızlığımı düşündüm, onları kendi yerime koydum ben. ...evet abin oraya ben indirdim. Ama ben vazgeçtim. Ben ondan kaçmaya çalıştım. O... ...o beni yolda yakaladı. Çığlık attım susturdu beni. Oraya geri soktu. Abim bana saldırdı. Dokunmaya kalktı bana. Tamam tamam tamam. Seni kardeşinle buluşturacağım. Sonra da birbirimizin hayatından sonuna kadar çıkacağız. O zaman tahmin ettiğin yere gideceğiz. Barbaros Karakay'ın evine. O yüzden evinizde kalmak zorundaydım. Kardeşimle tehdit etti. Ama sana yemin ederim Balkan hariç kimseyi tehlikeye atacak bir şey yapmadım. Sen bizim evimize girdin. Planlar yaptın. Benim sevdiklerimleydin günlerce. Canımı kurtardın diye duyuyordum sana. Bu da oyunun bir parçasıydı. Sen o gün hapishanede Balkan için oradaydın. Ne sen beni affedebilirsin, ne de ben seni. Mücadele et benim kendimizle. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.